Herkese merhaba. C L K Outdoor, ben Fatih Çolak. Arkadaşlar bugünkü ürünümüz kış bahçesi. Yanlar tamamen branda, üstümüz kumaş, altında kaplama, yüzde yüz su geçirmez bir ürün. Bu müşterimizin isteği bu şekilde iki kapılı. Buradan girdim, karşıdan çıktım arkadaşlar. Bu şekilde tasarlanmış. Birinci kalite ürün. Bu ürün kalın, şeffaftan yapılmıştır. Kalın P V C branda kullanılmıştır. Fermuarlarımız burada. Arka tarafta bir kapımız var demiştik. Ve burada arkadaşlar yan taraflarda iki tane penceremiz mevcut. Şimdi arkadaşlar bu pencereyi ister içeriden açın, ister dışarıdan açın. Bu şekilde açalım. Ve bu şekilde indirip kullanabilirsiniz. Burada sineklik kullanmıyoruz. Niye? Bu bir kış bahçesi arkadaşlar. Yanları tamamen söküp kullanabilirsiniz veya takıp kullanabilirsiniz. İsteğe özel bu ürüne bir de baca deliği ekliyoruz. İstediğiniz yere baca deliği koyuyoruz ve sobanızı bunun içinde yakarak sıcacık bir ortamda oturduğunuz yerden dışarıyı izleyerek arkadaşlar bu çadırı kullanabilirsiniz. Konforlu bir yaşam alanı sunuyoruz. İstediğiniz yerde bu ürünü kurabilirsiniz. Araç bagajına taşıyabilirsiniz. Bu profilimiz yüz altmış santim ve Türkiye'de sadece C L K'da olan bir ürün. Kısa bagaj boyu iskelet, onu da gösterelim arkadaşlar. yüz on beş santim. Burada en önemli olan şey bu ürünün kırklık profil olması lazım. Çünkü ayağın içinden iki tane ayak çıkıyor ve ürün zayıflıyor arkadaşlar. Lütfen piyasada merdiven altı firmalardan bunun otuzluğunu almayın. İkinci ayak çıktığında içerideki ayak on milime kadar düşüyor ve bu da sizin zararınıza. Bunu bu şekilde kullanıp çantasına koyup yüz on beş santim bagajınızda taşıyabilirsiniz. Kısa bagaj boyu iskelet sadece C L K'da. Ürünümüzden biraz daha bahsedelim arkadaşlar. üç çarpı üç bu ürünün üç çarpı dört buçuk, üç çarpı altı, dört çarpı dört metreye kadar yapabiliyoruz. Tamamen özelleştirilebilir. Ne demek? Siz buradan yirmi santimden sonra bana kapı aç, yan taraftan pencereyi biraz daha büyüt diyebilirsiniz. Pencereleri sadece sizler için açtık arkadaşlar. Biz bazen bununla pencere kullanmıyoruz. İçeride soba yaktık. İçerisi biraz boğuldu veya tüttü sobanız. Hemen pencereyi açıp havalandırıp istediğimiz zaman bu ürünün penceresini kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde kapatabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Bu ürün tamamen özelleştirilmiş, portatif, sizler için tasarlanmış bir ürün. Brandadan imalat yapılmıştır. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz genelde branda kullanmıyoruz. Sadece isteğe özel kış bahçelerinde kullanıyoruz. Yanları yapıştırma usulüyle yapıyoruz. Normalde biz kumaştan taraftarız. Kumaştan yapıyoruz. Ben dışarıdan tekrar arkadaşlar bu ürünü size göstereyim. Burası ne demiştik arkadaşlar? Penceremiz, şeffafımız bu şekilde kapatabilirsiniz. Gizli fermuar kullandık. Yanları ola ki söktünüz arkadaşlar, bu şekilde tam kapalı kapak sistemi mevcut. Yani arkadaşlar buradan hiçbir şekilde hava almıyor. Buraları söktüm. Buradaki cırtları bağlayabilirim ve tek tek bu ürünün yanlarını söküp takıp kullanabilirim. Bunların hepsi kimde? Sadece C L K'da. Kış bahçelerini kimden alacaksınız? Gazebo çadırların tek lider imalatçısı C L K Outdoor'dan alacaksınız. Hoşçakalın arkadaşlar.
Tabii. Efendim abla. Gel geldik geldik abla.